Bordeaux'dan Hayat Karnavalı YouTube kanalından herkese merhaba. Bakın size Bordeaux'un güzelliklerini sunuyorum. Bordeaux'un binaları hep böyle. Hep böyle eski taş binalar. Şöyle şurada İstiklal Caddesi gibi bir caddesi var. Bu cadde hep mağazalar, yeme içme mekanları, böyle bayağı uzun bir cadde. Yoğun, güzel bir cadde. Ve şöyle müziğin yanına doğru gidelim. Müziğin yanına doğru yaklaşıyorum sizin için. Ve müzikle baş başasınız.